Kanalımdan herkese merhaba. Bugün taze mevsim meyveleri ile ve yumurta kullanmadan hem çok lezzetli hem de çok kolay bir kek tarifim var. Yumurtasız meyveli kek. Oda sıcaklığındaki yarım su bardağından biraz fazla yağlı süte bir tatlı kaşığı limon suyu ilave edelim ve 10 dakika bekletelim. Büyük bir karıştırma kabına 1,5 çay bardağı toz şeker ve 7 yemek kaşığı oda sıcaklığında yumuşamış tereyağını koyup mikserle iyice karıştıralım. Yağ ve şeker bütünleşip krema kıvamı alınca 2,5 çay bardağı süzme yoğurdu ilave edelim. Önceden hazırladığımız limonlu sütü ve 1 tatlı kaşığı elma sirkesini de ilave edip karıştırmaya devam edelim. Diğer bir karıştırma kabına 2 su bardağı dolusu unu, 1,5 tatlı kaşığı kabartma tozunu, 1 çay kaşığı karbonatı, 1 çay kaşığı tuzu ve 1 paket vanilyayı birlikte eleyelim. Unlu karışımı hazırladığımız sıvı karışıma kısım kısım ilave edelim ve kısa bir süre mikserin en düşük hızında karıştıralım. Karıştırma işlemine tel çırpıcı ile devam edelim ve malzemeler özdeş hale gelene kadar karıştıralım. Minik küpler halinde doğranmış 400 gram kadar sert mevsim meyvelerine 1 yemek kaşığı un ekleyip harmanlayalım. Ben kırmızı erik, kayısı ve şeftali kullandım.
Meyveleri hazırladığımız karışıma ilave edelim ve bir spatula ile iyice karıştıralım. Bir kaba oda sıcaklığında yumuşamış 1 yemek kaşığı tereyağı ve yarım çay bardağı toz şeker koyalım. Bir çatal ile iyice ezerek şeker ve yağın karışmasını sağlayalım. Karışımın üzerine 2 yemek kaşığı kadar un eleyip iyice karıştıralım. Margarin ile yağlayıp pişirme kağıdı kapladığımız 23 santim çapındaki kelepçeli kek kalıbına hazırladığımız meyveli karışımı yayıp düzeltelim ve üzerine de un, şeker, yağ karışımını serpiştirelim. Önceden 180 dereceye ısıttığımız fırında 55-60 dakika kadar pişirelim ve oda sıcaklığında soğumaya bırakalım. Soğuyan kekin üzerine pudra şekeri serpelim ve servis yapalım. Afiyet olsun. Yeni bir tarifte buluşmak üzere, hoşça kalın.